Bugün sizlerle birlikte yapay zekanın yazdığı bir dergiyi konuşacağız. Bildiğiniz üzere bugünlerde yapay zeka oldukça popüler bir hal almaya başladı. Ben de bu alanda bazı araştırmalar yaptım. Midjourney en popüler yapay zekalardan biriydi. Onu denedim bir süre. Ücretsiz kısımlarını kullandım. Onun dışında da yapay zekayla makaleler yazılabileceğini fark ettim. Yapay zekanın yazdığı metinlerde ise bazı problemler mevcut tabii ki de. Ben bunu daha rahat görebilmek için en popüler olanları kullanmaktan kaçındım. Bunun yerine smodin isimli bir yazılımı kullandım. Smodin'de bu dergiyi oluşturdum aslında. Bu dergideki bütün makaleler bu yapay zeka üzerinde yapıldı. Derginin içinde yedi ayrı makale mevcut ve benim alanım olduğu için ben sanat tarihi hakkında makaleler hazırladım bu yazılımda. Smodin isimli bu yazılımı kullanırken e, makalelerde hatalar olduğunu fark ettim. Ancak bu hataları hiçbir şekilde düzenlemedim. Neden düzenlemedim? Çünkü yapay zekanın nasıl çalıştığını hem gözlemlemek istedim hem de sizin de gözlemlemenizi istedim. Buradaki hatalar veya bazı kopyalar nasıl çalıştığını bize adeta gösteriyor. Bundan dolayı bu hataları düzenlemek istemedim. Aynı zamanda bu derginin tamamen yapay zekanın elinden çıkmasını istedim. Bundan dolayı da bir düzenlemede bulunmadım. Hatta bu derginin bütün görsellerini ise Midjourney'de hazırlattım. Yine yapay zeka tarafından. Kapak dahil olmak üzere içinde bulunan bütün görseller yapay zeka tarafından hazırlandı. Bunu bir e, online bir şekilde de sunacağım bu dergiyi. Bu online halini istediğiniz gibi e, sanat kafası nokta art nokta blog'dan okuyabileceksiniz. Ama ben satın alacağım, elimde okumak istiyorum derseniz iletişime geçmeniz yeterli. Bu dergiyi hazırlarken ne gibi sonuçlar elde ettim derseniz, yapay zekanın bazı spesifik konularda çok yüzeysel sonuçlar verdiği kanaatindeyim. En azından kullandığım yazılım bana bu şekilde geri dönüş sağladı. Ee, konu ne kadar derinleşirse ya da e, bu yazılım internette ne kadar daha az veri bulabilirse daha çok hata yapmaya başladı. Örneğin e, tarih öncesi sanat Lascaux mağarası başlıklı bir makale hazırlamasını istediğimde e, yazı çok güzel başlarken ve genel geçer, genel kültür bilgilerini verirken sonrasında alıntılar yaptığını zannederek hatalı cümleler kurmaya başladı. Metin içinde resim üç yazmış mesela, resim yok. Yani öyle bir şey yok ama yazılım Okuduğu makalelerde işte görsellere kaynak tutan o kadar çok parantez içinde metin görmüş ki onu da mantıklı bir şey zannedip onu da kopyalamış. Ancak absürt durmuş tabii ki de. İlginç bir deneyim oldu benim için. Bunun dışında yapay zeka ile resim yapmak da çok ilginç gerçekten. Salvador Dali esintili bir tablo hazırlatmıştım. O da ilginçti. Salvador Dali'nin elinden çıkmış gibiydi. Midjourney tabii resim konusunda gayet başarılı şu sıralar. Onun dışında Van Gogh portresi hazırladım. O biraz e, hafif ürkütücü. Çünkü Midjourney'nin en büyük hatalarından biri. Hata demeyelim de e, yapamadığı sıkıntılardan bir tanesi e, yüz çizimleri. Gözler özellikle, kulak gibi detaylar farklı şekillerde resmediliyor ve biraz da robotikleşiyor. İlginç, yani tek bir göz bebeği yokmuş gibi ilginç şekilde portreler ortaya çıkartabiliyor. Ama onun dışında birebir insan portresi olmadığında daha başarılı diyebilirim. Özellikle daha duygu yüklü başlıklarda daha iyi çalışıyor. Bu dergide ben neyi amaçladım? Yani bu Sanat Kafası isminde, sayfamla aynı isimde Sanat Tarihi Dergisi yaparken neyi amaçladım? Hem yapay zekanın nasıl çalıştığını beraber görmek istedim. Hem de bu yazılımlar ne kadar kullanışlı, gerçekten hayatımızı ne kadar etkileyecek, genel kültür dergisi hazırlamak istediğimizde acaba bir yazara ihtiyacımız olmayacak mı? Bir editör kendisi birkaç kelime ile o konuda sonuçlar alabilecek mi? Bunu görmek istedim. Benim fikrimi sorarsanız yakın gelecekte evet alabilecek. Çünkü buradaki bilgilerin hepsi doğru olmadığını biliyorum. Ancak temeline baktığımızda e, temel bilgiler doğru. Daha basit konularda doğru bilgiler yazabiliyor. Ve kendi cümleleriyle yazıyor aslında yazılım. Yani internetteki bilgiyi alıyor. Bizim yapacağımız ya da bir yazarın yapacağı şeyi yapıyor. Okuma yapıyor ve bu okumanın sonucunda kendi cümleleriyle bir makale ortaya çıkartıyor. Bu dergiyi aşağıda size de linkle paylaşacağım. Sizin de incelemenizi istiyorum. Hatalı gördüğünüz yerleri mutlaka söyleyebilirsiniz. Hatalı olduğunu biliyorum. Sadece ilginizi çeken, niye böyle oldu ki acaba dediğiniz ya da Aa, bu metin buradan alıntı, yani e, kendisi yazmamış, burada bir intihal söz konusu dediğiniz kısımları alıp bildirirseniz çok sevinirim. Şimdilik ilk sayı olarak çıkardım. Her ay düzenli olarak çıkarmayı düşünüyorum. Her ayda sadece yapay zekaya bunları yaptırıp bir sonuç almak istiyorum. Siz de fikirlerinizi paylaşırsanız mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere.